Saat kaç sıralarında gerçekleşti?
Yaklaşık 10 dakika önce aşk böcüğü diye tabir edilen kod adı Tuğçe buraya geldi ve bu mektubu verdi ve gitti.
Peki sen çocuğun yanında mıydın?
Onu bile çözememiştim.
Çocuğu annesine teslim etmiştim. Kızlar evindeydi.
Kızlar evinde annesine teslim etmiş.
Bir şey değil mi?
Bir saniye.
Annesinin yanında kalıyordu.
Annesinin yanında kalıyordu.
Evet.
Peki annesi devamlı yanı başında mıydı o çocuğun?
Yani annesi işte çocuk daha 1 yaşında 2 yaşında yani var yok. Yani
Acaba çocuğu yalnız bırakmış olabilir mi?
Ya Ya bir şey diyeceğim.
Onur, sorunu biz çözelim. Bak bulmacayı çözelim.
Adam çözememiş.
Gamze çorba getirdi ya.
Bak Gamze diye bir kadın geldi buraya, sana çorba yaptım dedi. Ben çorba içerken Aycan buraya geldi.
Gamze'yi çok iyi bilirim. Benim hala halledemediğim davaların hepsinin içerisinde Gamze var. Hala hiçbir şekilde yakalayamamıştım onu.
Çözemeyecek miyiz bu işi?
Ama bu sefer onu kıskıvrak yakalayacağım.
Demek ki çorbayı niye getirdiği belli oldu.
Demek ki Gamze buraya çorba getirdiğinde peşinden Aycan geldi.
zamanki gibi.
Evet.
Aycan geldiğinde bu evde kimler eksikti?
Bir tek ben yoktum, bir de Berker yoktu.
Sen yoktun. Adnan diye bir adam vardı, o yoktu.
Barış da Berker
O buradaydı.
Adnan burada mıydı?
Barış da Berker
Adnan'la Barış yoktu. Berker'le Barış yoktu.
Barış'ta Berker yoktu. Peki siz bu olay olurken gelinler evindeydiniz.
Evet.
Peki bu olayı gördünüz mü Berker Bey?
Görmedim çünkü Aycan çıktı, ardından ben de Barış çıktı. Aycan'la beraber.
Bir dakika, bir dakika.
Fakat Aycan bu eve geldikten ne kadar zaman sonra geldi bu iki beyefendi?
Şöyle bir şey var.
Çocuğun babası sayılır ya, amcası sayılır bunlar yani.
Biz ya. Sen bize ne biçim ithamlarda konuşuyorsun Sherlock? Bak benim canımı sıkma, benim canımı sıkma.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika. Sen
enteresan tripler yapıyorsun sen de. Berker enteresan tripler içerisindesin.
gelmiş beni burada itham altında bırakıyor. Sen de bir şey söylemiyorsun bu Sherlock'a ya.
Kardeşim ama şimdi Charlotta'ya bir şey söyleyeceğim de sen de enteresan triplerdesin şimdi.
Beyler bir dakika. Bir dakika. Sherlock Bey bir dakika. Şurada bir ayrıntımız var.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Biz burada bu kadar ben üzülürken bu adamın orada yemek yemesi de enteresan değil mi Sherlock?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bu rahatlık nereden geliyor?
Beyler.
Kendisi Gamze ile hiç kavga etti mi?
Etti.
Olayları daha çok burada kızıştırmak amaçlı.
Evet.
Kavga ederek olayları uzattı kendisi de.
Beyler şöyle bir şey var. Benim o zaman inisiyatif, benim bu saf duygularımla da oynamış oldu Gamze dediğimiz arkadaşımız. Çünkü ben ona çorba götürdüm.
Bir dakika ya. Senin duygularını bırak.
Senin olayın farklı.
Evet, o çorbayı götürdükten sonra.
Onun için bana farklı
Çocuk yok ortada.
Sherlock bak hızlı olmamız lazım, hızlı. Bak çocuk yok.
Sen gel
Hızlı hareket etmemiz lazım.
Sen sakin ol ve otur. Ben bu evde sana güvenemem asla.
Ben gelmem lazım. Ben gelmem lazım. Benim gelmem lazım. Beni yem olarak kullan. Kullan. Yem olarak kullan beni. Beni kullan sen çöz olayı.
Amcayı
Geçince de sinirim geçiyor şunu böyle görünce.
Ama çocuğun babası olarak Onur'un gitmesi çok şey, tuhaf.
Bir kişi daha alsak mı yanımıza?
Hayır.
Sakıncalı.
O gelmesin.
Bırak.
Sen sakına gelme.
Sen yürü bak.
Artı sana güvenilmiyor. Bu çocuğa sahip çıkın.
Ne demek? Sen ne biçim konu? Sherlock musun nesin?
Nasıl yükseliyor?
Ya sen çok enteresan tepkiler veriyorsun. Berker gider misin ya?
Sen bu adam bana neler söylüyor? Sen bir şey söylemiyorsun.
Ya Berker.
Beni itham altında bırakıyor.
Nasıl yükseldiğini farkında
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Çocuğum kaçırıldı diyorum. Biri yemek yiyor, biri orada duruyor, birileri böyle yapıyor.
Ben ne kadar sevmesem de ben de geleceğim.
Saf duygularımla Yazıklar olsun.
Bak, bak, bak,
Bir dakika.
Geleyim mi ben?
Ne kadar sevmesem de senin çocuğun için
Sen yürü bakayım Sherlock, biz seninle bir görüşelim.
Kaçırıldığı anda evde olmayan kişiler bizimle gelmek istiyor.
Çok enteresan.
Sen gel bakayım görüşeceğiz.
Bir dakika, bir dakika.
Ben
Olayın üstünü kapat. Niye burada Akın, Ünal veya Arca gelmezken siz gelmeye çalışıyorsunuz?
Niye? Çünkü asıl olayın içinde olmasalar onlar gelirdi.
Bir dakika, bir dakika. Akın buraya yemek yapmaya mı geldim diyordun, hala yemek yapıyorsun. Kardeşinin çocuğu kaçırıldı be kardeşim.
Adnan da kayıp kardeşim. Adnan'a hedik yapıyorum ya. Ben geliyorum tamam seninle.
Tamam o zaman ben Sherlock Holmes olarak sadece Akın ve Onur'la gideceğim. Sizlere de göz kulak
Bu adam bunları söylüyor, sen bir şey söylemiyorsun ya.
Berker bırak gitmiyoruz.
Çok enteresan tripler içerisindesin, ben seni anlamıyorum.
Bırak gitmiyoruz. Olayı yaşasın.
Sherlock mudur nedir? Kolunun altındaki bulmacayı çöz sen önce.
Olayların ince temeliyle ilgili size kısa bilgiler vermek isterim. Gamze bu eve çorba getirdiği an Aycan'ı kandırarak o evden kaçırdı. Ve Aycan'ı o evden gönderdikten sonra diğer evde acaba neler oldu? Onu da bırakın. O esnada bu evin içerisinde Barış ve Berker de yoktu. Acaba onlar da bu olaya dahil mi oldu?
Kardeşim acelemiz var.
Hepsini çözeceğim.
Kardeşim hadi çocuğum diyorum, çocuğum.
Hepsini çözeceğim.